Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada yaralı asker olduğunu görmek. Rüyada yaralı asker olduğunu görmek, rüyayı gören kimsenin hedeflediği noktaya ulaşabilmek adına yüklediği sorumlulukların çok fazla olduğuna ve bu sorumluluklarına artması sebebiyle de oldukça zor zamanlar yaşadığına ve de işleri aksatarak hedefe ulaşmada güçlük yaladığına delalet eder. Bunun yanı sıra bazı ilimlere göre ise, rüyayı sahibinin hiç ummadığı kişilerden göreceği kötülüğe ve düşmanlığa da delalet eder. Bu kötülük sebebiyle yaşanacak olan işleyişteki aksaklık ile beraber başarısız olmaya da tabir olunur. Rüyada yaralı askere yardım ettiğini görmek. Rüyada yaralı askere yardım ettiğini görmek, rüyayı gören kişinin kendisine ömrü boyunca sürekli olarak yardım edecek ve destek olacak olan bir eşe sahip olacağına ve çok güzel, huzurlu ve mutlu bir aile hayatı kurup sağlık ve afiyet içinde yaşamaya delalet eder.